Rabbil alemin. Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Cemaat-i Müslümin ihvani, sevgili Allah'ımızın Celle Celaluhu mübarek kelam-ı şerifinden, Kur'an-ı Azimuşşan'ından okunan bu ayet-i celile-i cemilelerden birkaç kelime dertleşmiş olacağız inşallah. Allah-u Teala cümlemize kabul kulağıyla dinlemek nasip ede inşallah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men erâde en yetekelleme me'allah feliyakra'el Kur'an. Kim Mevla ile konuşmak istiyorsa Kur'an okusun. Şimdi Kur'an okundu. Haşr-ı Şerif okundu. Mevla bize, bizlere, bizlerle konuşuyor. Subhanallah. Kur'an okumayan insan Mevlasıyla konuşmuyor. Üç dört arkadaş iki üç gün beraber olduğunuz zaman bakıyorsun dikkatini çekti. Biri birinden hiç konuşmuyor. İki kişi var, birbirinden hiç konuşmuyor. Dikkatini, yemek beraber yiyorsunuz hep beraber. Öbürsüne soruyorsun. Ya sen bundan dargın mısın? Yok. E hiç konuşmuyorsunuz. Dargın değilim ama konuşmak istemiyorum. Tuhaf bir şey. Kur'an okumayan Mevla ile konuşmuyor. Amel etmeyen Mevla ile konuşmuyor. Ya Rabbi bu ayıptan, bu kayıptan kurtar bizi. Çocuk üniversiteyi bitiriyor, ilkokuldan bir başlıyor, üniversiteyi bitiriyor on altı sene, ondan sonra masterasından, kastırasından yirmi sene Me- Mevla'dan bir kelime yok. Ya ben Mevla ile konuşmak istiyorum, burada Mevla'dan bir kelime yok mu? Ben senin Rabbini tanımıyorum diyor. Ne konuşması diyor, ne, sen saf mısın diyor, ne söylüyorsun bana diyor ya. Eyvah, ben tanımıyorum diyor. Sen benim Rabbimi tanımazsan ben de seni tanımam. Ya Rabbi dostlarının anlayışından ver bize. Amin. Bizi bırakma ya Rabbi. Amin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Ya Rabbi göz kapayıp açı, açı, kapayıp açıncaya kadar beni nefsime bırakma, helak eder. Annenin çocuğu muhafaza ettiği gibi muhafaza et. Resulullah Efendimiz bize buyuruyor bunu bak. Yoksa bu nefis var ya, sevilmesi lazım olan şeyi sevmez, sevmemesi lazım olan şeye aşık olur. Öyle mi değil mi?
Peki kardeşim. Bu ayet yani acayip ya. Cidden öyle yani. Her bir, bir yer okunuyor, şaşırıyorsun, kalıyorsun. Benim mümin kullarım bunlar. Bunlar cennetime, cemalullahımın rızamı kazanıyor. Saydı saydı Mevla. Bu sabah bunlara çok dikkatli dinleyelim. Bir, dinlediklerimizle Allah'ın izniyle amel etmeye çalışalım. İki, üçüncüsü de millete duyuralım bunları. Hanım bu sabah burası okundu. Gelinim, kızım toplanın, burası bu sabah okundu. Telefondan birinden görüştüm bugün. Öğleden sonra ya bu sabah böyle, böyle bir ayet okundu. Burada böyle işte İrşad Hadis Kutsi'de böyle geçti. Telefondan yine konuştum. İlla Mevla'dan bir Mevla'dan bahset. Allah dostlarından bahset. Bir kelam söyle. Onların kelamından bir kelam söyle. Efendi Hazretlerimiz memnun olur mu olmaz mı? Bitti. İnşallah. Dün camiye girdik. Allah'ın kusurlarımızı affetsin. Şimdi tam ezan okundu, ezan yarındı. Yarın, ezan yarın, ezanı Muhammed'i okunuyor yarın. Bir kişi geldi oradan buraya, hem de kıyafeti de maşallah. O kadar diyorum, daha fazla konuşmak istemiyorum. Maşallah. Tam kenarda sandalyeye oturacakmış. Orada da birisi işte nasıl? Git öte be. Ezan okunuyor, kavga ediyorlar camide. İnna lillah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men yetkelleme vaktil ezan kıyfe aleyhim min zevalil iman. Ezanı Muhammediye okunurken konuşmak imansız gitmeye sebeptir. Tık! Ne olmuş ya? Oturmuş adam bile o tamam bile olabilir ya. Senden büyükse abicim biraz bu tarafa gider misin de. Bitti. Küçükse kucakla. Bitti bu kadar. Bir gör birbirlerine girecekler bir camide. Ya Rabbi kınamaktan muhafaza eyle. Vücut verme sakın sen kendini bil. İbadet kıldığını tevfiki hak bil. Varlık hep günahtır böylece bil. Kamu müminleri senden aziz bil. Aziz gör ayıbını hakka gidelim cemali ve kemali servinim. Cemaatim bunu belki de bir seneden beri okumuyoruz böyle. Rabbim burasından getirdi. Bir yer şey yapmış arkadaşlar.
Orayı birkaç yerde okuduk. Hadi bu sabah da burasını okuyalım. Ya Rabbi istifadeye muvaffak. Amin. Kardeşlerim, kardeşlerim, sohbet, sohbet, sohbet. Sen bunu kendi başına evde okursan çok istifade edersin. Ama evde istifadenin bin katı belki de daha fazla. Buradan burada başka şey var. Yani bu kadar kardeşlerimiz sağda solda geldi. Allah'ın rahmeti. Mevla'nın büyük dostları bizden evvel dünyaya geldiler, çalıştılar, çabaladılar, işin hakikatine erdiler ve biz, biz manevi evlatlarının karanlıkta kalmaması için eserler yazdılar. Bak, demek ki onların eserleri bizi karanlıktan aydınlığa çıkıyor, çıkarıyor. Kur'an-ı Azimüşşan, hadis-i şerifler, Ehlullah'ın kelamları, bunları dinler, amel edersek karanlıktan aydınlığa çıkıyoruz. Büyük Şeyh Efendi Kudüs'e bu beyitte bizlere kibirden bahsediyor. Kibir yok, kibir yasak. Nitekim bir kutsi hadiste Mevla Teala şöyle buyuruyor. Kibir. Kibir her nefiste var. Efendi Hazretlerimiz buyuruyorlar ki Kuddüs'ü Firavun'un nefsinde ne varsa her nefiste o vardır. Bakar mısın? Ama İmam-ı Rabbani Kuddüs'ü buyuruyor ki bu Kuddüs'ü bu tarikatı Aliye'nin büyükleri Kaddesallahu ve esrarun bin sene ömürleri olsa Mevla'dan gayrı kalbine uğramaz zorlasalar bile onların Mevla'nın cemalinin nuru her zerresini kaplamış. Onlar için böyle bir şey düşünülemez. Bu kelime bile şey. E düşünülemez. Sen şimdi bunu duydun buradan. Mektubatı da açtım bir yerden. Mektubat-ı Şerif'te İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki bu fakir diyor Firavun, Firavun'un nefsinden daha aşağı görüyor kendini. E hani onlarda yoktu o nefis? Yok. E nasıl, neden öyle görüyor? Bunlar zor işler cemaatimiz. Ya Frenk kafirinden daha aşağı görüyorum, görüyor kendini. Bunu kibir için söylemiyorum, zevken söylüyorum buyuruyor. Kısaca bir şey söyleyelim burada kardeşlerim. Efendi Hazretlerimiz şu kelamı olmasaydı bunun altından bunu elli defa dinlesek anlayamazdık. Efendi Hazretlerimiz buyuruyorlar ki Kuddise sırruhu insanın nefsi emmarenin aslı Adem. İnsanın, insanoğlunun aslı Adem. Şerlerin, çirkinlerin, zevallerin, yoklukların yuvası.
Allahu Teala bu ademi bir mertebe yukarıya aldı. Alınca Adem denizi oldu. Adem denizi olunca Mevla'nın hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin sıfatlarının, suretlerinin zilleri, zilleri, zilleri o Adem denizine aksetti. Buranın en çok şey yeri burası. Maksa Adem iken Mevla'nın bu sıfatlarıyla bir taalluka kabiliyeti yok. O kabiliyeti olsun diye bir varlık arsasını çekti, oldu Adem denizi. O Adem denizi bu sefer Mevla, hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin sıfatı ona aksedince insan oldu. Kafirde de var mı yok mu? Hayat, ilim, semi, irade, kudret, kelam, tekvin var mı yok mu? Mevla onu öyle yarattı. İman ettiği zaman Müslüman oluyor. Cennete giriyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri diyor ki, bu, bu izahından sonra şöyle buyuruyor. Bu ancak bir makam vardır. O makama ulaşınca Mevla o kuluna öyle bir göz verir, kendinin Firavun kafirinden aşağı olduğunu görür. Demek ki onlarda bir göz var. Şöyle bir bakıyorlar, Mahsa Adem denizi, Mahsa Adem'i görüyorlar denizin altında. Bir bakıyorlar orayı, Mahsa, Adem, yokluk. Bir üstüne bakıyorlar, bütünler bile Adem denizinden. Ona itibarla öyle söylüyor. Ya Rabbi dostlarının anlayışından bize de ver Ya Rabbi. Sen bizi bize bırakma Ya Rabbi. Allah Allah. Sen de benden razısın. Sen yeryüzünde Firavun gibi olan bu nefsini ezdin, öyle gezdin, işin hakikatini sezdin. Şimdi kapın çalındı, ruhun alındı. Ben senden razıyım, sen de benden razısın. Fedhuli fi ibadi, dostlarımın arasına gir. Kalp gir, cemalimle müşeyle, fazlu kereminle nail eyle. Peki bu, şimdi bunu bir insan daha yeni duysa bu ayeti, şöyle duysa şimdi, hemen gelip demesi lazım. Ya bu nefis nasıl mutmain olur ya? Bunu hocam biraz izah eder misin?
İçindeymiş bize. Emirler tutulacak. Nefis nasıl mutmain? Kitap bir mükemmel bir mürşitten olduğun sebat, devam, sebat, ihlas hasıl oluyormuş. Ondan sonra tamam. Burada devam edildiği zaman o zaman deminki ayet-i celile-i cemile müjdesine mazhar oluyor. Rabbim cümlemize nasip etsin. Amin. Ama hocam ben şimdi kendimi biliyorum. Herkes kendini. Ondan sonra e, ama bende böyle bir şey yok. Doğrudur. Doğrudur. İnsan birden olmaz. Kanunu ilahi, adeti ilahiye budur. Armut bütün dünyadaki meyveleri Allah-u Teala bir anda yapabilir ama büyüyor yavaş yavaş kaç sene, ondan sonra meyve vermeye başlıyor. Meyve de altı ayda büyüyor. İnsan da yavaş. Siz insanı bile Allahu Teala devam sebat ediyorsa onu kendine ulaştırır, ulaştırır öyle alır. Kimini bu dünyada, kimini ölürken, kimini kabirde, kimini gece gündüz işitiyoruz, söylüyoruz. Allah'ım söyleyene de, dinleyene de duyduklarımızdan amele muvaffak eylesin. Bana bak, bir şey diyeceğim size. otuz senelik bir ihvan, otuz sene, ya bu ne ya, bir gündür, iki gündür, üç gündür. Birisi söyledi bana. Hocam ben medresede şu kadar okudum. Hocada da bu kadar okudum. Şöyle de oldu, böyle baba baba bak, hepsinin tezgahından geçmiş. Hocam diyor, dersim de vardı ama hepsini bıraktım diyor. Dua et de diyor toplayayım hocam diyor. Medresede kaç sene okumuş. O hoca da üç sene, beş sene artık bir düşün. Ders almış, belki kaçıncı ders geçti. Dikkat et şimdi. Bir Allah'ın kulu tarikat dersini aldı. Bir gün tarikat dersi yaptı. Rabıta-i Şerif üzeri şeyhine. Kalbinde de şöyle var. Ne kalpte ne, ne var hepsini biliyor mu bilmiyor mu? Biliyor. Dünyaya geldim ölene kadar ne yapacağını biliyor. Ondan sonra Mevla bu kulunun bu yolda canını verircesine son nefesine kadar çalışacağını görüyor. Kardeşlerim, bir günlük tarikat dersi ahirete gider.
Öbürsü on beş sene çalışmış, bırakmış. Bırakan bırakılır, tutan, tutulan tutulur cemaat-i müslümin. Bak bir günlük tarikat dersi bütün makamları tamamladı gitti. Öbürsü, buna bir misal, adam hacca gitmek için eşyasını hazırladı, her şeyini hazırladı. Bize da gözyaşı akıtıyor. Diyor ki Kabe'yi e, ziyaret edeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret edeceğim. Uçağı bekliyor. Ondan sonra beklerken bir kalp şeyi tuttu, bir şey oldu, vefat etti. Hacı oldu mu olmadı mı? Ama hacca gider, oralarda durur. Hacı yarıya biraz daha birkaç şey var. Dedi ya çok yoruldum. Ondan sonra nasıl olsa bana diyecekler. Yattı aşağı. Hacı olmadı. Gitti geldi ama. Hocam öyle nasıl bir şey söyledin? Bana da hacı diyecekler. Bunu Efendimiz'den duydum. Kuddise sırruhu. Adamın biri hacda çok yorulmuş. Ondan gitmiş otele yatmış. Demişler ya daha vazifeler var. Ya sana da hacı diyecekler, bana da hacı diyecekler. Aynı böyle buyurdu. Ben güldü bu. Ya Rabbi sen bizi bize bırakma yani. Mevla Teala hadis-i kutsi'de buyuruyor. El kibriyâ ridâi vel azameti izâri femen nezâ'ani fî şeyin minhumâ edhaltuhu fî nâri ve lâ ubâli. Kibriya benim ridam, cübbem. Azamet de izarımdır. Kibriya, azamet, kibriya, büyüklük, ululuk Mevla'ya ait. Her kim bu iki şeyden biriyle benimle niza tutuşursa, tutuşmak isterse o ateşime girdiririm, haline hiç bakmam, ona kıymet vermem. Her kim kibir yapmak isterse Mevla'ya ait olan bir şeyi almak istiyor demektir. Koca kainatı mahsus olan sıfat sana olur mu? Aman aman kendimizi yok bilelim. Nasıl bileceğiz bu hocam? Yok. E buyur. Aradan çıkan olarak görmekten geç, baki kalıcı yaradandır. Nasıl çıkacaksın aradan? Bana bak, ölen adamda kibir var mı? Gurur var mı? Allah'ım hepinize, hepimize tezelden ölüm nasip. Amin ama korktunuz. Tu kable en temut varmış ki öl, ölmeden evvel ölmek makamı cemaat-i Müslümin. İşte demin anlatıldı ama tarikat aleminin büyüklerindeki haller cemaat-i Müslümin. Rabbim bize de ucundan tattırsın inşallah.
Ölmeden evvel ölen. Bana bak, buradan tadan bir insana vallahi billahi tallahi şu mescit dolusu işlenmiş altın al anahtarını, evet deseler ki üç dakika televizyona bakacaksın. Vallahi bakmaz, yüzüne tükürürüm. Buraya gelen bir insan tarikat dersini yapıyor. dört bin dokuz yüz doksan dokuz çekti, bir tesbih, la ilahe, la ilahe illallah. Tuttular elini. Dediler bak bunu söyleme. Burası ne ya? Bu olur mu öyle bir şey? İstanbul, o da İstanbul'un bütün evleri ağzına kadar altın dolu, hepsini sana vereceğiz. Birisini noksan et. Balgam atar onun yüzüne. Öyle bir şey de yok cemaat-i Müslümin. Yani tarikat dersini bırakmış. Eyvah! Kınamayalım ama kimse. Bak nasip eylesin. Kıymetli kardeş, biraz ileri gidelim, üç kişi inşallah. Çık kala baki yaradan. Bana bak, baba bak, arifi billah. Makamı her demde hayret. Adem bahrına dal, bul zevki vuslet. Yokluk denizine dal, Mevla'ya kavuşma zevkini bul. Allah Allah. Dünyadaki kavuşmanın tam tersi. Bir kişiden dünyada birinden buluşmak istiyorsan, görüşmek istiyorsan geleceksin, bir yer var işte, neyse görüşüyorsun, karşı karşıya görüşüyorsun. Mevla, Mevla'ya kavuşmak ise ben yokum Rabbim var dediğin zaman kavuşmuş oluyormuşsun. Ya şimdi de söyledik bunu, anladı şöyle kavuştum öyle değil, sözden değil. Çık aradan kalsın baki yaradan. Arifin makamı her demde hayret. Adem bahrına dal bul. Yani yokluk denizine dal. Nasıl dalacağım bu hocam? Deniz önünde dal. Ya Rabbi denizi buldurdun. Dostlarının denizini buldurdun. Dalanlardan eyle. Alacağını alanlardan eyle. Sırat-ı mustakim üzere kalanlardan eyle. Bu denizi bulduk ama cemaat-i Müslümin. Atlayacaksın denize, başlayacaksın yüzme. Yavaş yavaş dibine doğru, dibine doğru. Kaç kilo, kaç metre hocam, ne kadar? Sonu yok. Ama denizi buldu adam, ondan oturdu sahilde oynuyor. Bu misal de doğru değil belki. Deniz asla. Sahil mahil konuştuk, ben bu sözleri geri alıyorum. Bir keresinde Bizim talebeler dediler ki hocam aşama mı ne diyorlar işte boyu yaptırmışlar. Bir denize gitsek bir yerde tena bir yerde bulduk. Ne araştırma yapmışlar adamlar. Ondan sonra hepsi tamam hocam ne olur oraya gidelim. Dedim bana bak Efendi Hazretlerimiz gelecek burada teşrif buyuracaklar. Ondan sonra sorarız. Teşrif buyurdu Efendi Hazretlerimiz. Ondan sonra Efendilerimiz böyle böyle durumu arz etti kendisine döndü mübarek. Biraz böyle ciddi olarak sakın onlara öyle fetva verme, oraya girenler gibi olur buyurdular. Erkeğin de girmesi doğru değil denize. Aşama var hocam, gene girme. Sen aşamadan girersin, öbürsü aşamasız girer. O da her tarafı çıplak gibi. Öyle mi?
Evet.
Aşama yapışmaz mı adamın vücuduna? He? Senin işin yok orada. Hocam ben öyle aşama buldum ki ne, nasıl?
El salla.